Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yüzüm göstererek herhalde ikinci videomdur. Ee, bugün ülkemi ay haftada kanalımda neler oldu? Bu hafta yüz, yüz videoya ulaştım arkadaşlar. yüz dokuz video hatta şu anda. Bu video ile birlikte yüz on olacak. otuz sekiz aboneye ulaştım. Bu bir rekor. Ee, Simsimi videosu çektim. Yan hesabım videosu çektim. Cumhuriyet Bayramı videosu çektim. Brawl Stars mega kutu açtık. Neler neler yaptık çektim. Brawl Stars çektim. Hayday Part bir çektim. İyi den deneyim. Şimdi çok uğraştım çektim. Brawl Stars çektim. Ve ülke kurma oyunları Part biri çektim. Ülke kurma oyunlarından üç tane var. Part üçe kadar çekeceğiz arkadaşlar. Gizli bir tane videom var, onu göstermek istiyorum. Bu videom gizlimiş. Hatta videoyu bir daha izleyelim baştan. Şöyle gidiyor. E, tabletimde ma- maç görüntülerinden yayınlamıştım. Böyle. Son yüklenenlerden devam edeyim ben arkadaşlar. Shorts'lardan da bu hafta bu videoyu berber nerede, yakışıklılık nerede, tabii ki de burada. Bu video için de çok uğraştım. Şarkıyı ben ayarladım hatta. Ödevim bitti videosu. Bunu siliyorum arkadaşlar. Gereksiz bir video da. Neyse kalsın. Sonra silerim. Vay çektim.
Ya dondurmayın ya.
Bir altın çıkacaktı burada.
Bu videoyu çektim. Okulda bir günüm kısası. Ve bu şarkı.
Aras Özkan nerede? Gizli planlar peşimde. Hüseyin Kurt atakta. Yıldız parlıyor sahnede. Atlas savunmada, ben orada da. Sahadayım. Üçte dostluk var. Biz efsaneyiz, anladın. Biz bir dost. Asla durmayız. Yan yana savaşır, hep parlarız. Okul bizim arena. Biz efsaneyiz. Üç dostlukla kazanır.
Bu videoyu attım. Şu
Harita hazır, elim tetikte. Rakipler titrer, ben hedefte. Ultim doldu, sahne elimde. Beni durduramaz kimse bugün de. Brawl Stars elimde, kupalar önümde. Her savaşta adım yankılar gökyüzünde. Hey, takımım hazır, güç bende. Yıldız gücü parlıyor kalbimde. Shelly, Colt ya da Leon fark etmez. Her karakter elimde, efsane ses. Taktik ben planlıyım.
Allah.
Brawl Stars elimde, kupalar önümde. Her savaşta
Bu videoyu çektim.
harita hazır, elim tetikte.
Kupa yoluna giden yolu çektim.
Rakipler
Ve Cumhuriyet Bayramı gösterisi benim. Şu ortadaki benim işte. Şu ya yan tarafta, en yan tarafta erkek. İlk başta tutan verdi, o da en yakın arkadaşım Aras Özkan.
Arkadaşlar bugün sizle beraber mega kutu açıyoruz.
Bu da mega kutu açtım videosu. Evet. Kovalar memurları çektim. Bak arkadaşım Kekem Kovalar atmış. Tebessümü. Tebessümü ben ne zaman çektim lan? Son yüklenenlerde de ilk videomu bilmeyen yoktur herhalde. İkinci videomu da videolarda ilk yüklenen neymiş bakayım. Meraktan. Kardeşim balon iki yıl önce. Ne güzel anılardı. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Kısa bir video olmasını bekliyordum zaten. Bak bu video bulanık gözükebilir. Ama yanlış <laughs> ayarlama yaptım yanlışlıkla. Şu okuyanlardan bir tanesi. Arkadaki müziği yine ben ayarladım.
Hayır. Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Aa doğru, şeyi unuttum. Bu, bu hafta son yedi gün içinde bin izlenmeyi alıyoruz. Şöyle çekiyoruz. Ve iki yüz altmış beş beğeni, yetmiş dört yorum ve yirmi iki paylaşıma ulaşıyoruz. on sekiz ve yirmi dört yaş arası yüzde yedi, yirmi beş ve otuz dört yaş arası yüzde kırk dört, otuz beş ve kırk dört yaş arası da yüzde yirmi sekiz izlenmişiz. Cinsiyet olarak yüzde otuz dokuz erkek, yüzde altmış kadın, kullanıcı tarafından belirtilen sıfır. Konumlarda ise Türkiye'den yüzde seksen iki, Azerbaycan kardeşlerimizden ise yüzde bir izlenmişim. Olsun, gelecekte Almanya'dan da İngiltere'den her, her ülkeden izlenirim. Daha bu başlangıç. Neyse, videonun sonuna geldik. Lütfen like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. İcadium Miray kanalı açıklamadaki gibi olacak. Açıklamayı okuyayım hemen. Bu, bu kanal Brawl Stars, P U B G Mobile ve benzer oyunlar çeker ama eğlenceli içerikler de paylaşır. Çoğu zaman günde sekiz video yayınlanır. Bu, bu artık azaldı ben çünkü uzun video yayınlıyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Amacımız kanal kişisini birlikte büyütmek, dünya ve dü-, dünya, Türkiye ve dünyada takip edilen olmak. yüz, ha, bir milyon, bir milyon aboneden fazlasıyla milyonlarca izlenme sayısı, binlerce kez e, yorum, abone. Ay arkadaşlar yanlış söyledim. Binlerce kez paylaşılmak ve yorumlanmak, yorumlanmak çok lezzetli olacaktır. Bu e, atasözünü bilme, e, bu sözü bilmeyen varsa iyi olacaktır. Annesine de sorsun. Siz de bu kanalı destekleyip yorum, abone, paylaşım, izlenme sayısı an, almamda bana yardımcı olun. Bu kanalda bilgi de oyun da gülmek de geçer diyebiliriz. Bizi hedeflerimizi ilerletecek olan sizlersiniz. Küçükten büyüğe beni desteklediğin abilerim, ablalarım, kardeşlerim. İyi ki varsınız. Siz de okuyabilirsiniz. Bu videonun artık sonuna geldik. Lütfen like atmayı ve Ali Mete Güler ve Miray'ın Ritim kanalına da olmayı unutmayın. Bu arada on sekiz Mayıs iki bin yirmi ikide katılmışım. Neyse, herkese selamlar. Bay bay.